Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Dörtgenler ikinci derse hoş geldiniz. Evet, yine yine e, geçen yılki yaptığım çekimlerle birleştireceğim. Arkadaşlar çok detaylı detaylı orada da anlatım yaptım. Kızmayın bana, tamam mı? Bu, bu videoluk sadece böyle güzelce oradan devam edeceğiz. Şimdi dörtgenlerle ilgili önemli özelliklerle devam edeceğiz. Çok güzel sorular çözeceğiz. Sınavda karşına gelebilecek soru kalıplarıyla güzelce harmanlayıp olayı bitireceğiz. Haydi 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 hemen başlıyoruz. Enerjini yükselt. Yüzler gülsün, yüzler gülsün. Motivasyon güzel, yüksek bir şekilde dörtgenlerden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Bir alan sorusuyla başlayacağız. Dörtgende alan hiç anlatmadan size alan sorusu sordum. Çünkü arkadaşlar bu soru önemli ha. Bak sınavda böyle soru gelebilir, ölçeklendirip güzel bir soru. Ha, ona göre S iki bölü S bir alanını soruyor. Bıyıklı da bir soru. Sınavda böyle bir soru gelebilir. Şimdi bu alanı nasıl buluruz? Şimdi arkadaşlar dörtgenlerde alan malan anlatmadım daha. Çünkü dörtgen alan özelliğiyle çözülmeyecek ilk başlangıçtaki sorular. Sonra dörtgenin alan formülünü vereceğim. Ama önce dörtgenin alanın formülü verilmeden yapılan sorulara bir bakalım. Hadi gel. Şimdi S bir alanım. Şimdi S bir alanı nasıl bulurum? İki tane üçgen var bak burada. Hop şurası. Gördün mü? Yükse-, burayı taban gibi düşün. Buna ait aşağıdaki üçgene ait yüksekliğim şurası. Bak burayı taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulabileceğim. Bakın burayı da taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulabileceğim ama bir yol daha anlatacağım, dikkat. Hadi bakalım şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tabanımız kaç? on iki. Tamam. Yukarıdakinin yüksekliğine bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on iki çarpı beş bölü iki. Yukarıdaki üçgenin alanı. Artı aşağıdaki üçgenin alanı. Yine tabanı on iki. Hadi oranın yüksekliğini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı bölü iki. Tamam. Sadeleştirdim. altı, otuz yaptı burası bu cepte. Şunları sadeleştirdim. Buradan ne geldi? altı çarpı altı, otuz altı yaptı. Evet, buranın alanı altmış altı oldu. Tamam. Bir şekilde daha bulduracağım. Şimdi arkadaşlar küçük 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 bir düzeltme yaptım. Tam çıkmıyor. Bu şekilde de çıkıyor sorunun cevabı ama şu şuradaki noktayı, şuradaki noktayı bir tık yukarı kaldırdım. Bir tık, bir tık yukarı kaldırdım. Dizgide orada küçük bir hata olmuş şurada. Şimdi hadi bu üçgen, bu dörtgenin alanını ilk yaptığımız gibi hesaplayabiliyor muyuz ona bir bakalım. Hocam buranın tabanı şurasıdır diyeceğiz değil mi o zaman? Tabanı burası bak. Tabanı burası dediğimiz zaman tabanın uzunluğunu sayamıyorum. Çünkü şurada küçücük bir parça kalıyor. Yani tabanın uzunluğunu söyleyemiyorum. Hocam o zaman ne yapacağım? Bak şimdi gel. Sil şurayı. Eğer böyle bir soru karşına geldiyse taban çarpı yükseklik bölü ikiden yapamıyorsan şekli tamamlayacaksın. Neye tamamlayacaksın? Bak şöyle bir dikdörtgene tamamlayacaksın. Gördün mü? Hop. Büyük dikdörtgenin alanını bulacağım. O büyük dikdörtgenin alanından küçük oluşan şu dik üçgenlerin alanlarını çıkaracağım, bitecek. Hadi dikdörtgenin alanı için bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, on iki. Çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on iki çarpı yediden büyük dikdörtgenimin alanı seksen dört. Şimdi küçük dik üçgenlere bakacağım. Şimdi şuradakinin uzunluğu kaç birim? dört birim. Şuradakinin uzunluğu kaç birim? üç. dört çarpı üç bölü ikiden buranın alanı altı. Buranın alanını atacağım. bir, iki, üç birim burası. on iki birim burası. O zaman burası üç çarpı on iki bölü ikiden buranın alanı ne yaptı? on sekiz. on sekiz buranın alanı. Burası bakın iki birim. Burası kaç birimdi? yedi birimdi. iki çarpı yedi bölü ikiden buranın alanı da yedi yaptı. O zaman yedi, yirmi beş, altı daha otuz bir yaptı mı? seksen dördün otuz birini attım. Ne kaldı arkadaşlar? elli üç mü kaldı? Evet, sorumuzun cevabı şıklarda olmadı böylelikle arkadaşlar. Ben soruyu çözerken, normal çözerken şuradan şurayı çıkarıp altmış üç bulmuşum. <laughs> altmış üç bölü altmış altı da sadeleştirince yirmi bir bölü yirmi iki gibi bir cevap bulmuşum ama çıkarmayı yanlış yapmışım. Burası kaç yaptı arkadaşlar? elli üç yaptı. Tamamı burasının alanı kaç? altmış altı. Sorumuzun cevabı elli üç bölü altmış altı olarak düzeltelim. Şimdi ilk şekilde de bunu yapabilirdik. Bakın şöyle tamamlarsınız. Şöyle tamamlarsınız. Şöyle tamamlarsınız. Şöyle tamamlarsınız. Bakın dikdörtgen oluşturursunuz. Bura çarpı bura dersiniz. Sonra buranın alanından bu dik üçgen, bu dik üçgen, bu dik üçgen, bu dik üçgen alanı çıkararak bulursunuz. Yani bu sorunun içerisinde size vermeye çalıştığım şey, bir dörtgen karşınıza birim kareli çıktığınızda üçgen taban çarpı yükseklik bölü iki yapamıyorsanız bir dikdörtgen gibi bir şeye tamamlayın. Ondan sonra dikdörtgen alanını bulduktan sonra oluşan dik üçgenlerin alanlarını bunlardan çıkarın. Bu yirminci sorumuz. yirminci sorumuz güzel bir mantık verdik ama bir tık dizgi hataları, dizgi hataları şey yaptı. elli üç bölü altmış altı oldu sorumuzun cevabı, düzeltmesini de yazdık. Anladık değil mi mantığını? Ne yaptım bakın şu şekilde. Ne yaptım? Hemen buradan dikdörtgene tamamladım. Dikdörtgene tamamlayıp dikdörtgenin alanını buldum. Ondan sonra bu dik üçgenin, bu dik üçgenin, bu dik üçgenin alanını bulup bunlardan çıkardım. Ama şeklin şu şuradaymış gibi çözdünüz. Tamam mı? Şekil şu şuradaymış gibi çözdük. Hadi bakalım yirmi birinci sorumuz. Arkadaşlar üçgen alan soruların aynısı. yedi, yirmi dört, kırk, yirmi beşi vermiş, alan A B C D'yi istiyor. Şimdi yine dörtgenle falan yapamıyorum. Hemen şurayı birleştirdim. Bakın birleştirdiğim zaman yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen oluştu. Buradaki bir dik üçgendir. S bir alanı bul hemen. S bir alanımız eşittir yedi çarpı yirmi dört bölü iki. Sadeleştirdim, buradan on iki geldi. Burası seksen dört. Tamam. Şimdi S iki alanını nasıl bulacağım? Bakın ikizkenar üçgen oldu. Hemen ikizkenar üçgense yüksekliğini indirdim. yirmi, yirmi bölündü. Burası bilindik bir üçgen mi? Bakın beşin beş katı, dördün beş katı, üçün beş katı on beş. Yani on beş yüksekliğim, Tabanım kırk. O zaman S iki alanım on beş çarpı kırk bölü. Ne geldi? iki geldi buradan. Şunları sadeleştirdiğim zaman yirmi. Çarptığım zaman üç yüz geldi. üç yüz seksen dört gibi bir cevaba ulaştık. yirmi birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Yani bir dörtgen karşınıza geldiğinde alanı üçgenlere bölüp üçgenlerin alanını hesaplayabiliyorsanız güle oynaya ilerlersiniz. yirmi iki de bunun benzeri. Hadi gel bakalım. Bir diklik verilmiş. altmış derece verilmiş. iki birim ve iki kök üç birim verilmiş. Hepsinin alanını soruyor. Tamam. Bak gördün mü? Yukarıda bir altmışım var ve ikizkenarlık var. O zaman burada bir eşkenar üçgen var. Hemen burayı çiziyorum. Eşkenar üçgenimi oluşturdum. Yukarıda bir S bir alanı oluştu. Aşağıda bir S iki alanı oluştu. Bitireceğim. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni var bakın. Burası kaç derece? otuz derece. Burası altmış derece. O zaman otuzun karşısı iki ise burası dört. Eşkenar üçgenimizin bütün kenarları dört. Eşkenar üçgenin alanını söyle bana. Hocam A kare kök üç bölü dört dediğini duydum. A dediğimiz dört karesi on altı. Kök üç bölü dörtten S bir dediğimiz alan dört kök üçe eşit oldu. Hemen S iki alanımızı hesaplıyoruz. Dik üçgen zaten iki çarpı iki kare kök üç bölü ikiden şunları da götürdük. iki kare kök üç toplamları altı kare kök üç. yirmi ikinci sorumuzun cevabı ne olmuş oldu arkadaşlar? Ceyhan. İlerledik bakalım. Hadi yirmi üçüncü sorumuz. A B C D dörtgen bir, iki tane diklik var işaretlemiş. A D ile D C'yi onar birim vermiş. Tamamının alanı soruyor. A, B, C, D hepsinin alanı. O zaman yine buradaki alana S bir, buradaki alana S iki diyorum. Bakın burada bir altı, sekiz, on üçgeni var. Tamam burası. Şimdi arkadaşlar altı, sekiz, on üçgeninden S ikinin alanını buluyorum. altı çarpı sekiz bölü iki. Ne geldi buradan bunları sadeleştirsek? Buranın alanı yirmi dört oldu. Hmm, şimdi acaba, acaba S bir alanı nasıl bulacağım? Dikkat et. Şimdi bakın ben buradaki açıya alfa dersem, buradaki açıya beta dersem alfa beta toplamı doksan. O zaman buradaki açım benim ne kadar oldu? Beta. Bir benzerlik oluşturabilmek için buradan buraya yüksekliğimi indiriyorum. Bak eşlik, hatta benzerlik bile değil. doksan beta, o zaman buradaki açım alfa. Şimdi doksanın karşısında burada ne var? on var. E burada doksanın karşısında ne vardı? on vardı. He. Alfa beta doksan ve doksanın karşılarındakiler birbirlerine eşit. Eş üçgenler. O zaman bu üçgende alfanın karşısındaki altı ise bu üçgende altı, alfanın karşısındaki de alfa altı oldu. Bu üçgende beta'nın karşısındaki sekiz ise bu üçgende beta'nın karşısındaki de kaç oldu? sekiz. Bitti. Hadi bana şimdi bu S bir alanını söyle. Yüksekliğimiz sekiz, tabanımız da sekiz. Hadi o zaman S bir alanımız eşittir sekiz çarpı sekiz bölü iki. Sadeleştirdim dört, otuz iki oldu, elli altı. Bakın eşlikle yüksekliğini buldum, olayı bitirdim. Üçgen bilgisi, dörtgen bilgisinin içerisinde inanılmaz derecede kullanacağız ona göre.
Hadi bakalım. yirmi üçü geçtik. yirmi dördüncü sorumuz. Bakalım ne diyor? Şimdi arkadaşlar burada şimdi yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı soruları çözeceğim. Bu soruların içerisinde bir özellik çıkacak. Sonra bu özelliği özellik olarak aşağıda vereceğim. Dikkat edin. Buradaki yaptığımız şey aslında üçgenlerdeki alan parçalama özelliğimiz. Hadi gel bakalım. Şimdi bize böyle bir şeyler verilmiş. Bir yerleştirelim. Alan A B C D'yi istiyor. Bakın E C uzunluğu, E C uzunluğu demiş ki iki K kadarken A E uzunluğu üç K kadar. Bak gördün mü? Alan parçalayacağız. ikiye altı geldiyse üçe ne geldi diyeceğiz. Sonra demiş ki D E A kadarken D E uzunluğumuz A kadarken E B uzunluğumuz dört A kadar. Bak bildiğin alan parçalama. Hadi bakalım şimdi. Şimdi öncelikle şu üçgene bakalım. Şu üçgende bir parçam iki K, bir parçam üç K. iki K'ya ne gelmiş? altı. O zaman her K'ya kaç gelecektir? üç. O zaman her K'ya üç gelecekse üç K'ya dokuz gelir. Burayı buldum. Şimdi bir üçgenim daha var bakın. Şu üçgene bak. Gördün mü bu üçgeni? Şimdi şu kırmızı üçgende A'ya altı gelmiş. O zaman dört A'ya kaç gelecek? yirmi dört gelecek. Şimdi burada bak ters üçgen var burada bir tane. Ondan da mavi ile geçeyim bak. Mavi, mavi, mavi. Bakın burada A'ya dokuz gelmiş. O zaman buradaki dört A'ya ne gelecek? otuz altı. Tüm alanı buldum. otuz altı ile yirmi dördü topladım kırk, altmış, altmış dokuz, yetmiş beş gibi bir alana ulaştım. Şimdi arkadaşlar birazdan, birazdan bununla ilgili ne söyleyeceğiz biliyor musunuz? Bir dörtgende köşegenler çizildiğinde, köşegenler çizildiğinde karşılıklı alanların çarpımları eşittir diyeceğiz. Yani dokuz ile yirmi dördün çarpımı altı ile otuz altının çarpımına eşittir. Hocam bu özellik nereden geliyor? Hemen burada özelliği anlatayım. Ondan sonra arkadaşlar ee, nedir onun adı? Sonraki özelliğin içerisinde anlatmayacağım. E C denilene ne dedik arkadaşlar? iki A kadar dedik. Şu alanı unut. E C'ye iki A dedik. A E'ye üç A. Bakın o zaman benim buradaki alanım iki S kadarsa buradaki alanım ne kadardır? üç S. Yine şuradaki üçgenden bak bu sefer. Bak buradan da bak. Farklı farklı üçgene bakmanıza gerek yok. Buradaki üçgene bak. Buradaki üçgende iki A'ya iki A kadar alan geldiyse üç A'ya kaç A kadar alan gelmiştir? üç A. Bakın bununla bunun çarpımı altı S A, bununla bunun çarpımı da altı S A. Yani alan parçalamadan geliyor işimiz aslında. Tamam mı? Bu kadar basit. O özelliği artık kullanabiliriz. Hadi gel bakalım. Diyor ki on santim, on santim verilmiş iki yer. Ondan sonra E C dört verilmiş, A E on iki verilmiş beş. Tamamının alanını soruyorum. Hmm. Bakıyorum. Bir alan hesaplayamıyorum şu anda ama bir ikizkenar üçgeni gördüm. İkizkenar üçgenin yüksekliğini çatara indirdim. Hemen buraya doksanı koydum.
altı altı bölündü. altı sekiz on üçgeni oluştu. O zaman şu üçgeni sarıyla boyuyorum. Sarıyla boyadığım üçgenin alanını söyle bana. Yüksekliğim sekiz. Tabanım kaç? on iki. on iki bölü iki. Hemen o üçgenin alanının kırk sekiz birim olduğunu buldum. Şimdi içini temizliyorum. kırk sekizi oraya yazıyorum. Gel bakayım kırk sekiz. Buranın kaç olduğunu buldum, kırk sekiz. Bakın. Şimdi alan parçalama. Alan parçalamayı nereden yapacağım? Şu üçgene dikkat et. Şimdi bu üçgende on iki dediğimiz yere kırk sekiz gelmiş. E dört kaçta kaçı bunun? üçe bölünmüş hali. O zaman bu kırk sekiz üçe böldüğüm zaman buraya ne geldi? on altı geldi. Gördük mü? Şimdi buradan geçiş yapalım bakın. Hangi üçgene? Şu kırmızı üçgene geçiş yapıyorum şimdi. Kırmızı üçgene bak. Kırmızı üçgende benim şuradaki tabanım, şuradaki parçamın kaç olduğunu biliyorum, on. Onluk parçaya on altı alan gelmiş. O zaman beşlik parçaya bunun yarısı gelecek kaç? sekiz. Hemen bakın ters üçgene bak. dörde sekiz gelmiş. on ikiye veya şuradan da bakabilirsiniz. Şöyle çok içini karalamayayım. Bakın şuradaki üçgenden bakın. ona kırk sekiz gelmiş. O zaman beşe yarısı olan ne gelecek? yirmi dört. Veya bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımına eşittirden de bir tanesini bulabilirsin. Topla şimdi. yirmi dört, sekizle topladım otuz iki, kırk, seksen, doksan altı gibi bir cevaba ulaştık. yirmi beşinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Hadi bakalım yirmi altıncı sorumuz. Gel bakalım. Şimdi bir otuz derece verilmiş. Bunlar sekiz ve on vermiş. A C, A C, A C, A C'ye bakıyorum. A C'nin bize kaç birim olduğunu söylemiş arkadaşlar? on birim olduğunu söylemiş. A C'yi onu yazdım. Şimdi D E'ye, D, E B'ye iki x kadar, iki A kadar dersem E B. iki A kadar dersem D E kaç A kadar oldu? üç A. Şimdi arkadaşlar olayım bitti. Şimdi bakın benzerlik yok ama benim şurada içini sarıya boyadığım bir üçgenim var, görüyor musun? Şurada içini sarıya boyadığım bir üçgenim var. Bu üçgenin bir kenarının sekiz, bir kenarının da kaç olduğunu biliyorum? on olduğunu biliyorum ve aralarındaki açıyı biliyorum. O zaman sinüs alandan yapıyorum. bir bölü iki çarpı bir kenarım sekiz, bir kenarım on. Sinüs otuzun da bir bölü iki olduğunu biliyorum. bir bölü iki, bir bölü iki şunları sadeleştirdim. yirmi. Bakın sarı boyadığım üçgenin alanı yirmi birim oldu. Tamamı. Şimdi bir de şunu söyleyelim. ikiye iki A kadar alan gelirse üçe kaç A alan gelecek buradan? üç A. Buradaki üçe üç S alan geldiyse buradaki iki A'ya kaç S alan gelecek? iki S. Bakın biz neyin bulduk şu anda? iki A artı iki S'i bulduk. iki A artı iki S'lik alanımız eşittir yirmi ise her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman A artı S'lik alanım on oldu. Burada ne var? üç A artı üç S. O zaman buranın alanı kaç oldu? otuz. otuz artı yirmiden elli. yirmi altıncı sorumuzun cevabı Bursa. Bakın Bu altı yedi tane sorunun içerisinde hiç dörtgen alanı kullanmadım. Sadece üçgen alanı kullandım. Alan parçalama özellikleriyle sorunun cevabını bulduk. Şimdi peki hocam biz dörtgenlerin alanını nasıl buluruz? Dörtgenlerin alan formülüne arkadaşlar böyle yamuk yumuk olan, düzgün olmayan dörtgenlerin alanını hesaplayabilmek için ya önceki sorulardaki yaptığımız gibi üçgen ya da sinüslü alan kullanacağız. Peki nasıl? Şimdi sana dörtgenin bu köşegeni ile bu köşegenin uzunluğunu verdiyse ve aralarındaki açının sinüs değerini biliyorsan formülümüz bir bölü iki çarpı birinci köşegen çarpı ikinci köşegen çarpı sinüs alfa. Alanı bulurken yani köşegen uzunlukları kullanıyorum. E köşegeni çarpı F köşegeni çarpı aralarındaki açının sinüsü. Önemli, tamam mı? Bu formülü bütün dörtgenlerde, paralel kenarda, eşkenar dörtgende, dikdörtgende, karede kullanabiliriz. Ama orada açılar diklik miklik durumları olduğu için çok fazla kullanmıyoruz. Peki benim köşegenlerim dik kesişiyorsa sinüs alfa dediğimiz, şuradaki sinüs alfa dediğimiz sinüs doksan bir olacağı için formül köşegenler çarpımlarının yarısına dönüşecek. Yani bu formülle bu formül aslında aynı. Sadece doksan olduğu için sinüs doksanın bir olduğunu bildiğimiz için orada formül köşegenler çarpımlarının yarısına dönüşüyor. Şimdi şu özelliği biraz önce anlatmıştım arkadaşlar. S bir ile S üçün çarpımı S iki ile S dördün çarpımına eşittir. Bilmek zorunda mıyız? Değiliz. Sana burada burayı iki K, burayı üç K verdiğinde zaten yerleştireceksin. Diyeceksin ki burası iki S, burası üç S. Sonra burası üç A, burası iki A diyeceksin. Şu alan parçalamalardan bakın çarpımların eşit olduğu zaten karşına geliyor. Hemen sorulara başlıyoruz. yirmi yedi. Diyor ki yukarıdaki dörtgensel dörtgenlerin köşegen uzunlukları verildiğine göre e, hangileri doğrudur? Şimdi ilk mavi alana bir bakalım. Mavi dörtgenimiz arkadaşlar şöyle bir dörtgen. Bakın şöyle bir dörtgen. Bu dörtgenin köşegenleri nerelerdir göster bana. Hocam birinci köşegeni burasıdır. İkinci köşegeni dışarıdadır. O zaman o mavi bölgenin alanını bulurken M eşittir. Bakın köşegenlerin arasındaki açıda kaç derece? altmış. O zaman A C on ikiymiş. Bakın bu köşegenimiz on ikiymiş. Diğer köşegenimiz dörtmüş. Ne yapıyorum? bir bölü iki çarpı dört çarpı on iki çarpı sinüs altmış. Sinüslü alan formülü. Sinüs altmış dediğimizde kök üç bölü iki. Şu iki iki dört yaptı götürdü. on iki kök üç doğru. Şimdi diğerine bakalım. A C köşegenimizin uzunluğu on iki, diğer köşegen on beş. Aralarındaki açı yüz yirmi, sinüslü alan formülü. Sarı alan eşittir. bir bölü iki çarpı on iki çarpı on beş çarpı sinüs yüz yirmi. Sinüs yüz yirmi de sinüs altmışa eşittir. O da kök üç bölü ikidir. iki iki dört yaptı. dört ile on ikiyi sadeleştirdim. üç. kırk beş kök üç, bu da doğru. Son alanıma bakıyorum, dik kesiyorlar.
Oraya kırmızı alan diyelim. bir bölü ikiyi koydum. Köşegenimin biri on iki, biri on sekiz. Aralarındaki açı doksan olduğu için sinüs doksan bir olduğu için hiç yazmamıza bile gerek kalmadı. Çarptık yüz sekiz, üçü de doğru. Cevap Edirne. Bakın bu soruda sinüsle alan formülünün uygulamasını yaptık üç tane. Eğer köşegen dışarıda olursa da nasıl olduğuna baktık. İçeride olduğunda da yine baktık. Dik üçgen olduğuna da baktık. Hadi bakalım yirmi sekizinci sorumuz gelsin. Şimdi yirmi sekizinci soruda A B C D dörtgen diyor. Köşegenleri çizmiş. beş, altı ve on ikiyi vermiş. B E C'yi istiyor. Şimdi iki şekilde yapalım. C E D'nin alanı beşmiş. Sonra A E D'nin alanı altıymış. A E B'nin alanı on ikiymiş. Şimdi ilk önce buradaki alana S dersek formülle. altı ile S'in çarpımı, altı ile S'in çarpımı beş ile on ikinin çarpımı eşittir. Köşegenler çizildiyse karşılıklı alanların çarpımları eşit. Sadeleştirdim iki, S on. Ama bunu yapmak zorunda değilsin bak. Şimdi şu üçgende, şu üçgene bir bak. Şu üçgene bir bak. Gördün mü? Bu üçgende bir parçanın alanı altı, bir parçanın alanı on iki olmuş. O zaman demek ki buradaki uzunluğum A kadarken burası iki A. E, ters üçgene bak şimdi. A'ya beş geldiyse iki A'ya on gelir. Yani illa formülü de bilmek zorunda değilsin. Evet, şimdi bir özellik daha. Bize bir dörtgen verildi, tamam mı? Herhangi bir dörtgen. Bütün dörtgenler için geçerli olacak bu da yine. Bir dörtgenin kenar orta noktalarını alıp birleştirdim. Kenar orta noktalarını alıp birleştirdiğimde oluşan dörtgen bir paralel kenardı. En genel hali. İşte burada dört tane üçgen oluştu. bir, iki, üç, dört. Bu dört üçgenin alanları toplamı ortadaki üç dörtgenin alanına daima eşittir. Ve bu alanda tüm dörtgenin alanının neyidir? Yarısıdır. Bakın K L M'nin alanı S ise tüm alanımız nedir? iki S'tir. Ve kenardaki oluşan üçgenlerin alanlarının toplamları da yine hepsi bütün dörtgenin alanının yarısıdır. Ama içerideki dörtgenin alanına da eşittir. Tamam mı? Bu da yine sorularda karşımıza çıkacak bir özellik. Gel bakalım yirmi dokuzuncu soruda bu özelliği kullanalım. E F G H noktaları A B C D dörtgeninin, K L M N noktaları E F G H dörtgeninin orta noktalarıdır. K L M N'nin sekiz olduğunu söylemişti. Hani demiş ki bak benim şu içerideki dörtgenin orta noktalarıdır demiş. Şöyle işaretler koydum. Tamam. Şimdi buranın alanı sekiz vermiş. O zaman buranın alanı sekiz ise tamamının alanı bunun iki katıdır. Hop buranın alanının on altı olduğunu buldum. Neresi? Bütün dörtgen. E bu dörtgende bunların kenar orta noktalarıyla oluşmuş. O zaman onun alanı on altı ise, onun alanı on altı ise tüm hepsinin alanı da onun iki katıdır. otuz iki. yirmi dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan.
Tamam mı? Bak özellikleri bilenler için sorular çok kolay. Hadi bakalım otuzuncu sorumuz. Ne diyormuş otuzuncu sorumuz bakalım. otuz, otuz bir, son iki, dört, beş sorumuz güzel sorular var. Bu beş sorunun içerisinde dikkat. Şimdi K, L ve işte orta noktalarıdır demiş. sekiz, on iki, on beşi vermiş. Yerleştirelim. D, L, K. Kaçmış? sekizmiş. A, E, L. A, E, L on ikiymiş. Tamam. B, F on beşmiş. Tamam. Sonra bizden ne istiyor arkadaşlar? E, F C K'nın alanını istiyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir geri dönelim. Şuraya geri döndüğümüzde bir şeyi anlatmadım burada size. Onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunlar oluştuğunda dört tane üçgen oluşmuştu ya. Şuradaki S bir ile S üçün toplamı da S bir ile S üçün toplamı da S iki ile S dördün toplamına da eşittir. Onu da söyleyelim. Tamam mı? Üçgenler arasında da ilişki var yani. Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamına nedir? Eşittir. Hadi gel o zaman buraya. O zaman bakın on beş ile sekizi topladım yirmi üç, on iki ile on birin toplamı. Şimdi o zaman yirmi üç burası yaptı. yirmi üçte bunların toplamları kırk altı yaptı. İşte bu içeridekinin de alanına eşittir. Tüm alanımız kırk altının iki katıdır. Tüm alanı sormuyormuş gerçi. Sadece burayı soruyormuş on bir ama biz tüm alanını da bulduk. Ne geldi? doksan iki. Tamam mı? Hadi bakalım otuz birinci sorumuz. Gelsin. Sen yap, sen yap, sen yap, sen yap çabuk. Yapamaz mısın? Vallahi duymamış olayım. Hemen yap çabuk. Şimdi bulundukları noktanın orta noktalarımış. Buranın seksen olduğunu vermiş. Boyalıların toplamı. Şimdi burası seksen ise kenar orta noktalarını birleştirdiğimde içerideki kırktır. Tamam mı? Şimdi buraya S bir diyelim. Buraya S iki diyelim. Buraya S üç diyelim. Buraya S dört diyelim. Ben ne biliyorum? S bir ile S üçün toplamının, S bir ile S üçün toplamının S iki ile S dördün toplamına eşit. Bunların hepsinin toplamının da kırk olduğunu biliyorum. O zaman bu da yirmidir. Bu da yirmidir. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Hadi bakalım şimdi otuz iki, otuz üç, otuz dört. üç tane bıyıklısından bunların. Alanla ilgili üç tanecik bıyıklıcık sorun. Orta noktalarıdır demiş. yetmiş iki vermiş şekildeki boyalı bölgeyi, hepsinin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu çizeceğim. Bakın bunu çizdim. Bu neyim benim? Bir köşegenim. Üçgen sorusu oldu bakın. Burası S ise burası üç S. Niye? Orta taban çünkü. Burası A ise burası üç A. Üçgen özelliğini kullandım. O zaman üç A artı üç S toplamının yetmiş iki olduğunu biliyorum. üç parantezini alıp üçe böldüğüm zaman A artı S'in yirmi dört olduğunu buldum. Tüm alanı soruyor bize. Tüm alanım dört A artı dört S. Yani dört çarpı A artı S'i istiyor. dört ile yirmi dördü çarptığım zaman doksan altı. otuz ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan.
Hop otuz üç. Gel bakalım. A B C D dörtgeninde yine orta noktalarmış arkadaşlar. Bir diklik verilmiş, sekiz vermiş, on vermiş. Bize A B C D'nin alanı nedir diyor. Bak şimdi. Burası bunun ortasıymış. Burası bunun ortasıymış. Burası da bunun ortasıymış. Şimdi ne yapacağım diye bir bakayım. Ya ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi şurada bir diklik var. E ben şurayı birleştirirsem, bak şurayı birleştirirsem burada bir dik üçgenim oluşur. O dik üçgenin alanını bulurum ben. Şimdi bak, o zaman ben kenar orta noktalarını tamamlayayım. Ne yaptım? Şunun da orta noktasını aldım, birleştirdim. İçerideki oluşan şekil neydi? Paralel kenardı. Paralel kenarı daha anlatmadık ama paralel kenarın köşegeni, köşegeni eşit iki alan oluşturur. O zaman S alanında dik üçgenden bulurum sekiz çarpı on bölü iki. Sadeleştirdim beş. S alanımız kırk oldu. Bakın burası kırk, burası kırk. O zaman burası seksen ise tüm alan bunun iki katı yüz altmış. otuz üçüncü sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu. Hop geldik son soruya. Sınavlık bir soru daha. Ha. Arkadaşlar zor bir konu olmadığı için çok zor sorusu yok. Hocam kolay bu sorular demeyin. Yani zor bir şey yok zaten. Üçgende alanı alanı anladıysanız bu kadar. Tıraştan bir şey. Tekin Bey dörtgen biçimindeki tarlasının karşılıklı kenarlarının orta noktalarını birleştirerek doğru parçaları yardımıyla dört parsele ayırmıştır diyor. Tamam, bu parsellerin üçünün alanları yukarıdaki gibi verildiğine göre Tekin Bey'in alanı nedir? Tekin Bey'in alanı değil. Tekin Bey'in bahçesinin alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bakalım. Şimdi bu şekil ilk defa karşımıza çıktı. Ne yapmış? Kenar orta noktalarını birleştirmiş. Böyle bir alan oluşmuş. Şimdi ne yapabiliriz? Hadi önceki şekle tamamlayalım mı bak? Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Bak kenar orta noktalarını birleştirdim. Burada bir paralel kenar oluştu. Şimdi biz paralel kenarda köşegenler çizildiğinde dört alanında birbirlerine eşit olduğunu söyleriz. Tamam, paralel kenarı anlatmadım ama paralel kenar arkası şekili arkadaşlar. Bütün kenarlar paralelse köşegenler çizildiğinde bütün alanlar birbirlerine eşit olur. Tamam mı? Kenar orta noktalarını birleştirdiğinizde dörtgende de bir paralel kenar oluşuyordu. O zaman benim buradaki alanım ne kadar oldu? on beş eksi s kadar oldu. Buradaki alanı bilmiyorum. Buradaki alanım on yedi eksi s kadar oldu. Buradaki alanım da yirmi eksi s kadar oldu. Şimdi dikkat et. Şimdi ben şuradaki alanla şuradaki alanın toplamının şunla şunun toplamına eşit olacağını biliyor muyum? Biliyorum. yirmi eksi s ile on beş eksi s'i topladığımız zaman ne geldi? otuz beş eksi iki s yaptı.
Eşittir o zaman on yedi eksi S ile on yedi eksi S ile işte x alanı diyelim burayı, x alanının toplamına. O zaman bunu buraya bunu buraya attığımız zaman ne geldi? on sekiz eksi S yaptı burası x alanı. Bakın x alanı on sekiz eksi S ise şuranın tamamı ne kadar oldu? on sekiz. Gördük mü? Bütün tarlanın alanını soruyor şimdi. on beş ile on yediyi topladık, otuz iki yaptı. Sonra on sekiz ile yirmiyi topladık, otuz sekiz yaptı. kırk, kırk, yetmiş. Sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Tamam mı? Bitti. Evet, geldik dörtgenlerin sonuna. Ama dörtgen biter mi? Bitmez. Daha bir sürü dörtgenimiz var. Yamuğa geçiyoruz. Yamuğa geçiyoruz. Yamuk diyeceğiz. Paralel kenar diyeceğiz. Dikdörtgen diyeceğiz. Kare diyeceğiz. Eşkenar dörtgen diyeceğiz. Deltoid diyeceğiz. Bir sürü dörtgen var. Dörtgenler zaten üçgenlerle çok birleşik bir konudur. Tüm detaylarıyla, tüm detaylarıyla anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sonrakiler akıllı tahtada mı olsun, tablette mi olsun? Ama ben akıllı tahtada yine anlatımları yapacağım. Merak etmeyin, akıllı tahtayla birleştirdik. Zaten arkadaşlar geçen seneki yaptıklarımızda tablet anlatımları var. Tablet isteyenler oradan şşş devam edebilirler. Burası daha akıllı tahta merkezli gidecek. Ama yorumlara yazın dediğim gibi bazı yerleri tabletten çekim yaparız. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yamuk'ta. Bay bay.